Merhaba, bugün sizlere Excel'in harika bir işlevini tanıtacağız. Adı çapraz ara. Çapraz ara birçok işlevi yerine getirebiliyor ve Office 365 eski adıyla veya Microsoft 365 yeni adıyla bu versiyonların eğer güncellediyseniz bu durumda erişebiliyorsunuz veya Office 2021 varsa, hani Excel 2021 varsa yine bu fonksiyona erişebiliyoruz, yani çalışıyor. Şimdi öncelikle bu fonksiyonu iller arası mesafe hesabında kullanmak istiyoruz. Yani hem dikeyde hem yatayda verilerimiz var. Burada daha önce bunları işte indis kaçıncı kaçıncı, düşey ara kaçıncıyla, hatta düşey ara, yatay ara fonksiyonları, işlevleri yapmıştık. Şimdi ise hiç onlara gerek kalmadan, hatta o anlatmış olduğumuz indistir, kaçıncı, düşey aranın yaptığı aşağı yukarı, belki de hepsi, bütün işlevleri çapraz arayla çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Önce bunu görelim, daha sonra bu fonksiyonun detaylı açıklamasını anlatacağız yine videolarımızda. Şimdi öncelikle bu dosya il mesafe xlsx dosyası. Bunun linkini açıklama kısmına koyacağız. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne alınan bir Excel dosyası. %70 ilk açıldığında %70 boyutta açılıyor. Sağ taraftan artıya basarak 80, 90 ve %100 yapalım. Şöyle daha yakından görelim. Sayfa 1 diye açılmış. Sayfa 1'e çift tıklayalım ve üzerine direkt olarak yazalım. İller diye sayfa ismi veriyorum. Enter'a basıyorum. Artıya basarak bir tane daha boş sayfa açtım. Çift tıklayarak bu sayfamızın adını da mesafe diye yazıyorum. Peki şimdi isterseniz şöyle ortaya bir yere gelelim. Ben yine B5'e geliyorum. Yine nereden nereye, hangi ilden hangi ile gitmek istiyorsak ne kadar mesafe var onu bulmak istiyoruz. Şuraya mesafe yazalım. Yine B, C, D sütunlarını seçip şöyle sağa doğru çekerek biraz şöyle sütun genişliğini atlayalım ki bazı illerimizin yazımı uzun çıkıyor. Afyonkarahisar gibi mesela. Pekala. Şimdi öncelikle isterseniz buraya illerimizi getirelim. Evet. Bunun için veri doğrulama, şu izin verilen kısmından oku tıklayıp listeyi tıklıyoruz. Şu an kaynak kısmını tıkladıktan sonra da iller sayfasına geçip Adana'yı seçip Ctrl Shift aşağı basarak tüm illerimizi 81 ili seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bakın şu an oku tıklayınca diyelim ki Ankara bakın geldi. Tekrar buraya aynı şeyi yapmamak için buradaki veriyi buraya kopyalayalım. Evet, kopyalama için birçok yöntem var. En klasik yöntem Ctrl C, buraya geldim, Ctrl V. Evet, ESC diyorum. Oradan çıkıyorum. Ekran tıklıyorum. Şu an gözüküyor. Yine ikinci ilimizi tıklarsak eğer, oku tıklarsam buradan aşağı inersek mesela diyelim ki Sivas, Ankara, Sivas yakın şehirler birbirine. İki il arasındaki mesafeyi hesaplamak istiyoruz şurada. Ve şuraya da isterseniz hatta şöyle hepsini seçelim. Giriş sekmesinden ortala diyelim. Daha güzel gözüksün. Başlığımızı da seçip şöyle koyu yapalım. Şimdi Ankara'nın altına mesafeden önce isterseniz plaka no gelsin. Daha da hoş gözükür. Ve bunu şimdi hatta bakarsak bakın iller sayfasında Ctrl Home diyoruz. En başa geçiyoruz. Bakın plaka no'su sol tarafta, ilin adı sağ tarafta. Eğer biz bunu düşey ara yapmak istersek mantık neydi? Genel mantık daha doğrusu her zaman için bulacağımız şey Adana'nın plakasını bulacaksın eğer sağ tarafın olması gerekiyordu. Gerçi tersten de düşey ara çalışıyordu. Onu da düşey aradan sonra eleman fonksiyonuyla yapabiliyoruz. Onu da diğer videolarımızda size anlatmıştık. Ama şimdi artık hiç bunlara gerek yok. Direkt düşey ara kullanmadan çapraz arayla artık bunları yapmak artık çocuk oyuncağı oldu. Yapalım isterseniz. Mesafeye geliyorum. Şunun altına yazalım. Buraya plaka no gelecek. Evet, komutumuz çapraz ara. Zaten şunu söyleyeyim tabii. Çapraz ara fonksiyonu sizde var mı yok mu? Zaten şöyle ÇA falan yazınca Ç ile başlayanlar zaten gözüküyor sizde. Yani çapraz ara zaten en başta gözüküyor bende. Eğer gözükmüyorsa bilin ki versiyonunuz buna uyumlu değil veya versiyonunuzda çapraz ara yüklü değil. O Windows veya Microsoft yani Office 365'in olması lazım veya Excel veya Office 2021'in olması gerekiyor. Pekala. Güncellerseniz eğer Office 65'inizi 365 veya Microsoft 365'i yine bunların bu fonksiyonları veya buna bağlı yine birçok yeni özellik geldi. Bunlar işi çok kolaylaştıran özellikler. Bunları yükleyebilirsiniz. Şimdi yine tab diyorum. Çapraz ara bakın nasıl çalışıyor. Arama değeri. Yani bu ili arayacağım. Bu ilin plakasını arıyorum. Noktalı virgül. Sonra bunu iller sayfasına geliyorum. Bu aradığım Veri nerede? Şu B ile başlayan sütunda, yani B3'ten itibaren başlıyor. Ctrl Shift aşağı bastım. Bunları seçtim. Bu sayfadayken tekrar bakın şu an iller sayfasındayım. Mesafeye geçmeden şurada hemen formül çubuğunu tıklayıp önce şuraya bir noktalı virgülümüzü koyalım. Bakın sonra diyor arkadaşlar, döndürülen dizi diyor. Bunu arayacağız. Verimizi buradan arıyoruz. Bunu da karşılık gelen bir değer varsa veya değerler olabilir bu. Çok da olabilir. Çoğul da olabilir. Fark eden bir şey yok. Hepsini gösterir. Onu daha sonra göstereceğiz. Döndürülen dizi diyor arkadaşlar. O zaman nokta virgülden sonra bakın yine iller sayfasındayım. Yukarı çıkıyoruz. Ne yapalım? Şu 0-1'i tıklayalım. Shift sağ ok diyorum. Ctrl Shift aşağı ok. Tüm veriyi seçtim. Pekala. Yani bunun içinden ara diyoruz. Peki. Daha sonra da bakın burada aynı zamanda eğer hata ve eşleme modları da var. Hani diyorduk ya tam eşleme veya üstüne veya altına döndür diye. Bunların hepsi bunun içerisinde alınmış. Muhteşem bir, hatta muhteşemin de ötesinde ultra lüks bir fonksiyon işlev adı çapraz ara. Evet, bundan sonra noktalı virgül sıfır da diyebilirsiniz. Yani tam eşleme için. Evet, şöyle diyelim. Enter'a basalım. Bakın 0.6 olarak buldu. Tabi burada Ankara geldi. Ona burada bakalım. Hatamız ne acaba? B3, B83 çapraz ara B6'yı arıyoruz değil mi? Burada ikisini de getirdi. Pardon, tabi hatayı yaptık. Evet. Bakın bu güzel oldu aslında. Bu hata hep düşey aradan kaynaklanan hata. Şu ikinci iller sayfasına geçelim isterseniz. Bakın bu ikisinin değil, değil mi? Buna karşılık gelen bunu seçecektik. Peki. O zaman mesafeye geliyorum. Şu kısmı isterseniz tekrar şöyle silelim. Evet. Noktalı virgül koymuştuk değil mi burada? İli buradan bulacaktık. Evet. Buna karşılık gelen yine iller sayfasını tıklıyorum. Yukarı çıkıyorum. Şu an sadece burasını seçeceğiz. Yani 0-1'i seçiyorum. Ctrl Shift aşağı oka basıyorum. Çok güzel. Bakın yine noktalı virgül 0 deyip tam eşlemi düşünebilirsiniz. Ve kapatalım. Bakın şu an 0.6 geldi. Evet. Yani hepsinin değil, sadece ne istiyorsak onu seçiyoruz. Zaten çapraz alanın en güzel tarafı burası. Yine isterseniz şuna eğer sabitlersek B3'ün başına gelip F4, şunun başına gelip bunu Yazarken de yapabilirdik ama unutursak eğer daha sonra da yapabiliyoruz. F4, F4 diyerek Enter'a basıyorum. Ve bunu da şöyle sağa doğru alt köşeden ince altı gördüğümüzde çekersek formül kopyalayabiliriz. Veya Ctrl C ile buraya gelip Ctrl V diyebiliriz. Yani kopya yapıştır da kullanabiliriz. ESC ile çıkıyorum. Ekrana tıklıyorum boş bir yeri. Evet, şu an plakalar geldi. Bakın çapraz ara kullandık burada. Çok muhteşem bir özellik. Şimdi de mesafeyi bulacağız. Yani daha önce 3 farklı yöntemle yapmıştık. Onların hepsi aslında eğer yeni versiyon varsa Excel'de hepsi çöp oluyor diyebilirim açıkçası. Biraz hoş bir kelime değil ama argo terim kullandım ama böyle yani hepsi diskalifiye oldu diyelim hadi. Ama çöp demek daha hoşuma gidiyor. Peki eşittir deyip evet, çapraz, hatta çapraz aranın yok kullanım alanları var. Eğer bunları iyi kavrarsak tab diyorum. Çok etkili, çok fonksiyonel ve çok da hızlı bir işlev çıkartmışlar. Muhteşem. Pekala. Yine yapalım burada da. Bakın burada var. Hem dikey hem yatay ayıracağım. O yüzden iki tane çapraz ara, iç içe çapraz ara kullanımı yapmak gerekiyor bu durumda. Önce arama değeri B6'yı seçtim. Ankara'yı arayacağız. Noktalı virgül. Bunu nerede arayacağız arkadaşlar? İller sayfasına geçiyorum. Ctrl Home diyelim. Evet, Adana'da seçtim. Ctrl Shift aşağı oka basarak illerimi seçtim. Buradayken noktalı virgül koyuyorum ki şöyle daha karışmasın diye. Mesafeye geçince mesafe ünlem koyacak. O zaman karışabiliyor bazen. Peki bunu yaptıktan sonra tekrar buraya bir tane daha çapraz ara diyoruz arkadaşlar. Çapraz ara. Tabii şöyle çaprazı gördüğümüz zaman çift tıklayabilirsiniz mouse'da da. Peki yine bizden ne istiyor? Arama değeri istiyor. Bu sefer işte şimdi burada mesafe sayfasına geçiyorum. Buradan şu neydi? B6, bu da C6 idi. O zaman buraya el yazayım. C6 noktalı virgül. Bunu arkadaşlar nerede arayacağız? Ona bakacağız değil mi? Yine iller sayfasına geçiyoruz. Ctrl Home diyelim. Bakın illerim bu sefer bu da üst satırdan olacak. Adana'yı seçip buradan Ctrl Shift sağ oka basıyoruz. Pekala seçti. Noktalı virgülü koyduk. Ve artık bundan sonra Tüm, değil mi? Verimiz kaldı. Yani biz bunları, bu iki kesişmeyi nerede arıyoruz? Peki Ctrl Home diyelim yine. Şu sıfırı tıklıyoruz ve Ctrl Shift sağ ok ve Ctrl Shift aşağı oka basarak tüm verimiz, yani bizim döndürülen dizimiz burası. Buradan bulup oraya getirecek. Ve şimdi kapatıyorum. Tabi burada yine tam eşleme gibi şeyler var ama onlara şu an burada gerek yok. Buradan parantezlerimi kapattım. Tamam diyorum. Bakın 442 olarak ne yaptı? Buldu. Bu muhteşem bir özellik. Ankara'yı hatta şöyle bir test yapalım. Buradan ilk hani kolay olsun diye Adana'yı seçelim. Buradan da isterseniz Amasya'yı seçelim en yukarıdan. Yukarı çıkıyorum. 604. Kontrol edeceğim doğru mu yanlış mı diye. Şöyle büyütelim isterseniz, bakın şöyle. Biraz daha büyüttüm. Kontrol tuşuna basılıyken mouse'un tekerleğini dışa doğru, yani kendinden dışa doğru iterek büyütebiliyoruz. Kendimizi çekersek o zaman küçülüyordu. Peki şuradan iller sayfasına bakıyorum. Tekrar Kontrol Home diyorum. Adana'dan Amasya 604. Evet, formülümüz doğru çalışmış. Çünkü niye? Kontrol etmekte fayda var. Bazen ufak veri transferinde falan seçiminde hata yapabiliriz. Bu şekilde durumu çok güzel yapabiliyorsunuz. Çapraz aranın çok daha işlevsel kullanımları var. Diğer videolarda bunları göstermeye çalışacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.